Herkese selam. Bugün Viyana Stockerau turunu yapacağız. Yeni videoya hoş geldiniz. Her zaman evde başladığım yerde malı yükledim. Arabayı park ettiğim yerde artık aşinasınızdır diye tahmin ediyorum. Yani malı her zaman yüklediğim yerde. Neler yüklemiştik? Kabak yükledik. Çorba yapılabilmesi için sebzeler yüklemiştik. Yine buraya geldim. Burada malları indirecekler. Tekrar araca yükleyecekler ama ne yükleyeceklerini bilmiyorum. O yüzden şu anda hani şunu yüklüyorlar desem yanlış olur. Beraber bakarız yük bittiği zaman ya da indireceğimiz yerde gideceğiz. Yani Viyana istikametine doğru gideceğiz. Yaklaşık iki buçuk saatlik bir yolumuz var. Ama henüz araç yüklenmedi. Burada mola yapıyorum. Araç yüklendikten sonra yola çıkacağız. Planlama o şekilde. Akşam malı indireceğim. Malı indirdikten sonra da yarın yükleme adresim var. O da belli oldu. Oraya gideceğim. Orası böyle bio bir çiftlik gibi bir yer. Akşam orada uyumayı planlıyorum. Oranın yakınlarında en azından. Bilmiyorum orada uyuyabiliyor muyum? Bir kere gitmiştim gece vakti. Bugün yine oraya gideceğim. Sabah sekiz buçukta da pardon sekizde oradan yükleme yapacağız. Yine bio ürünler yükleyeceğiz ve tekrar yukarı Avusturya'ya geri döneceğiz. Planlama bu şekilde olacak. Bu turda neler yapacağız? Nerelere gideceğiz? Nasıl bir şeyler yaşayacağız? Her zamanki gibi yine bu turda da izleyeceksiniz. Bu sefer de yine bir uzun yol sefer videosu olacak. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar detaylı bir şekilde göreceksiniz. O zaman videoya geçebiliriz. Nasıl bir yerde yüklüyoruz? Ortamı görmek adına kısa bir öyle bir başlattım. Burada her zaman videolarda olmak istedim.
Merhaba.
<laughs> Abi nasılsın diyordun her zaman. Bir görüşemedik şu videolarda.
Sağ ol, teşekkür ederim. Valla bizi seyreden herkese çok çok selamlar.
Eyvallah. Adnan abi burada iş arkadaşıyız beraber. Sağ olsun birbirimize çok yardımcı oluyoruz.
Çok sevdiğim bir arkadaşımdır.
Allah razı olsun abi.
Eyvallah, sağ ol.
Sağ olasın. Ne yükleyeceksin abi?
Ofer Satlet.
Sattete mi? İyi, bu akşam Sa- Sabri de gidecekmiş.
Sen?
Ben Stockerau'ya gideceğim.
He.
Viyana istikameti.
İyi, süper.
İyi bir Sabri'ye de bir se- he.
Ya dikkat et, kar varmış yollarda.
Yapma ya.
He.
Hava bayağı soğuk zaten ya.
Soğuk soğuk. Akşama buraya da yarın.
Ee, evet. Kar soğuğu var. Oldu. Görüşürüz. <laughs> Sabri de var arkadaşlar.
Ya.
Hadi gel, gelin kahve için.
Bir kahve içelim.
Kahve mi çek?
Sabri seni yüz yetmiş bin kişi izliyor. Bu oturma ne ya? <laughs> Bir kalk bir adam gibi otur ya. <laughs> Ne söylemek istersin arkadaşlara?
Dur lan belim ağrıyor. Şu andaki
Selam. Bulgaristan'dan seni izleyenlere <laughs> selam göndermek ister misin?
Yok, izlemezler onlar.
Sabri benim Mülla'da en yakın dostlarımdan bir tanesi.
Kahve çek mi kahve?
Bir kahve içelim. Hem ortamı gösterelim size. Nereden nasıl bir yerden yük yüklüyoruz diye. Merak ediyorlar biliyor musun?
Şudur la. Ha?
Nerelerden ne yüklüyoruz diye.
Nereler?
Bugün sen ne götürüyorsun mesela sebzelerden?
Domates.
Domates var. Biohandıl'ın malını ben getirdim.
İşte oradan.
Bio karfiyol falan Kühlung malları var. Montun da güzelmiş ha.
Sağ ol.
Takipçilere hediye edelim şu montunu, bir çekiliş yapalım da.
Edelim. Yapalım çekiliş. Amerika'dan kardeşim sipariş etmiş. Harbi gerçekten yapalım birine çekiliş, sipariş ederiz, getirsinler.
Gerçekten mi? Tamam. Tamam, bu arada Sabri de böyle bir niyeti var YouTube kanalı ama uğraşamıyor. Böyle bir ara konuşmuştuk ama.
Domates Pink Lady var.
Elma var, domates var. O da domates yükleyecekmiş. Ben de şey yükleyeceğim. Çilek falan herhalde.
Nereye gidiyor?
He?
Nereye gidiyor?
Bir içecek falan alacağım. Gel hadi gidelim bir kahve.
Stopper
Ha, Stockerau'a gidiyorum. Evet, ortamlarımız böyle. Burada Türk abiler, Türk arkadaşlarımız da var. Bugün hava soğuk. Bir kahve, bir kahve keyfi yapalım içeride. Ondan sonra
Ha göreceksin göreceksin. Göreceksin kendini.
<laughs> şu an, şu an görüyorsun.
Ara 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 bulursun. Ara bulursun, arkadasın.
Videolara tıklamayı unutmayın.
<laughs> Eyvallah.
Hava çok soğuk ama.
Sabri'den bir Red Bull geldi. <laughs> Bulgaristan, Made in Bulgaria. <laughs>
<laughs> Yok Österreich.
Österreich, Made in Austria. Avusturya'nın Red Bull da iyi değil mi?
Yani zaten zaten bizim orada çıkıyor ya.
Bulgaristan'a göre.
Badış'ın orada.
Allah Allah, oradan mı üretiyorlar?
He. Ofisi orada. Fabrikası orada değil de ofisi o tarafta.
He. Sabri'nin oturduğu yer de çok güzel yerler. Bütün doğal güzellikleri olan.
Geçiyorsun la. O Batkoyzan'ın oraya geçtim de.
Geçiyoruz işte hep e, oraları şey yaptık. Batko üzerine ekmek yüklediğimiz yer var ya arkadaşlar. Oradan Sabri.
Orası bizim orası.
Hı.
Hadi gel kahve çek hadi.
Hadi hadi içelim. Bir kahve içelim.
Hadi gel abi.
Hadi.
İçimiz ısınsın.
Evet, yüklemeleri bitirdik. Şimdi bakacağız ne yüklemişler. Buradan şu kapağı önce bir kapatalım. Şuraya basıp çıkalım. Şimdi arabada kakiler var, hurmalar, taze soğanlar var. Şöyle bir çıkmayı deneyelim. Çilek var muhtemelen. Çilek var, biyo brokoliler var. Ondan sonra karfiyol var. Arkaya doğru mandalinalar var. Burada çilekler var. Premium çilekler var. Buradan inmek sıkıntılı. Şöyle yapalım. Heh. Malların yarısı taze sebze meyve bölümüne gidecek. Yarısı da dereceli, yani biraz daha üç derece civarları olan yere gidecek. Malları da gördük. Kağıtları da aldık. Bir içecek alayım ya. Akşam yemeği için bir içecek alayım.
Red Bull.
<laughs> Red Bull var ya, Sabri verdi. Servus. <laughs> Kola normal. Ciao. Sabri, tır mı inceliyorsun lan? S fünfhundert oder?
Ee, S kabin de dört yüz elli.
Ha, vierhundertfünfzig.
Kabin S sadece.
Kabin S, evet.
Benim gire bu S. Ar arada fark ne kadar biliyor musun?
Seninki? Fark çok var. Çok fark var.
Daha kadar fark var.
Çok. Bir kere kabin daha yüksek. Ortadaki örgüç yok.
P S olarak aynı, beygir olarak aynı.
Dümdüz. Aha.
İkisi aynı da şey olarak, kabin olarak değişikler.
Evet. Yo yo şey şeylerine baktığın zaman şimdi bunda iki tane var bak, en basit örnek iki tane var.
Zaten beygir
Bunu buraya konumlandırmış. Scania yazısı onda biraz daha üstte.
yok, alakası yok.
Üç tane var.
E, en basiti nereden anlarsın biliyor musun S kabini? Şu çizgiden anlarsın.
Tabii çizgilerden anlarsın. Bir de şuralarda da bak daha dolgulu.
S Aa, o, o şey yok.
Daha full yani araba.
Bu şeyden fazlalık kendi taktırmıştı.
Kendi taktırmış ama işte şey yo şeyden taktırabiliyorsun sonradan.
Yani fabrika çıkışlı değil.
Beşlerini yapıyor, yapabiliyorsun ha.
O sonradan taktırma zaten.
Güzel güzel.
Ama S kabin işte.
Ee, bu hangi firmaydı ya?
Keşke bizimkiler de S kabin olsa. Ya bu Salzburg'da bir başka bir firma ya.
Biliyorum biliyorum o firmayı. Genç bir çocuk.
Çal, Türk bizim Türklerden de var bir tane genç çalışıyor.
Biliyorum biliyorum.
Özkom.
Ee, iyi hadi görüşürüz.
İyi oldu.
Gel. Evet. Şimdi rota planlaması yapacağız.
Bu tura başlayacağız. İçeceğimizi de aldık. Akşam hazırlığı, yemek falan yapacağız. Çünkü bugün yanımda yemek yok. Yiyecek bir şeyim yok. Mecbur bir şeyler yapacağız ama yine galiba noodle yapacağız. Size diyordunuz ya hep makarna yiyorsun. Vallahi makarnayı seviyorum ama yapacak bir şey yok. Bugün de böyle olacak. Evet, o zaman ben son hazırlıklarımı yapıp yola çıkacağım. Yolda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi Stockerau'a geldik. Önce Kühlung bölümüne geldim. Burada çilekleri ve biyo brokolileri indireceğim. Ondan sonra mandalinalar için başka diğer arka tarafa gideceğim. Acayip bir fırtına var. Tırı sallıyor yani olduğu yerde. Acayip, şu kapıyı bir tutayım da. Felaket. Felaket bir rüzgar var. Hafif yağmur da yağıyor. Kamerayı bir yere koysam düşecekmiş gibi. Oh, bu ne be? Şu rampaya gireceğiz. seksen iki numaraya. Çok zor itiliyor kapı ha. Burada ses biraz kötü olabilir. Böyle bir yerdeyiz. Arkada işte çilekler falan var. On, onları indireceğiz. Felaket bir rüzgar var. Oo, bu gece çetin geçecek gibi duruyor. Bu gece çok çetin geçecek. Rampaya girdik. Evet, şimdi malları indireceğiz. Bayağı da bir rüzgar var. Gerçekten çok acayip yani. Malları indirip diğer tarafa gideceğim. Ondan sonra bugünlük işimiz bitecek. Bir de yolculuk yapacağız akşam. Viyana'nın içinden geçip bir yerde uyumak için. Yarın sabah oradan yükleyeceğiz. Şimdilik böyle. Uuu, içim dondu ya. Felaket yağmur yağıyor. Rüzgarı yağmura çevirdi. Zaten hafif dam şey yapıyordu yani, çiseliyordu. Biz içerideyken başlamış demek ki. Birçok malı indirdim. İşte yaban mersinlerini, çilekleri, brokolileri falan indirdim. Şimdi portakaldı, işte salatalıktı falan, onları indireceğim. Zaten pek fazla bir şey de kalmadı. Toplasanız bir yirmi paletim falan vardır. elli bir palet buraya indirdim. elli bir euro palet. Euro palet olmayanlar da vardı. Bir elli beş, elli beş, elli altı palet vardı galiba. Şimdi oradan çıktım. Buradaki bölüme geliyorum. Buradaki bölümde de o malları indireceğiz. Yani malın bir kısmını buraya, bir kısmını oraya. Şimdi diyeceksiniz ki hangi rampa nerede? Çok büyük. Yani bir baştan bir başa kadar mal götürme ihtimalleriniz var burada. Şuraya bir yere yanaşabilirim aslında. Buraları ideal olabilir. Şu Oktay abi de burada. Dur şuraya geçeyim ben ya. Şuraya geçeyim. Şurası bir olmuş oluyor. Benim götüreceğim mallar biraz daha bu tarafta. Şu sekiz olabilir mesela. sekiz, yedi, sekiz. yedi, sekiz olabilir. Daha yakın hem. yedi ya da sekize gireceğiz. Neresi denk gelirse. <laughs> Burada da malları indireceğim. Ondan sonra görüşürüz. Gece ufak bir sürüş yaparız. Küçük bir sohbet. Ondan sonra bir yemek faslı.
Of, tadından yenmez. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir her yerimde tarla var. Yani sağlı sollu her yer tarla. Buraya da daha önce gelmemiştim. Ya bir kere gelmiştim ama bu, bu yer olduğunu tahmin etmedim. Arkada da firma var, tamam mı? Burada uyumam gerektiğini söylediler. Burada da uyuma yeri yok. Kapıları kapalı firmanın. Burası da tarla, tarla yani. Buradan geri geri gidiyorum ki firmanın önüne direkt çekmeye çalışacağım. Firmanın önünde de büyük ihtimal müsaadeli değil ama burada her yer tarla. Yani firma burası. Firmaya böyle kafadan gir- girmeyi deneyeceğim yani. Ama tır eğer taşarsa, ışığı bir kapatayım da rahat bir göreyim şurayı. Taşmaması lazım. Şöyle girelim şuraya doğru. Kapıya kadar dayanacağız mecbur. Kapıya kadar dayanacağız. Sabah bizi uyandırırlar. Şuradaki rampalardan yükleyeceğiz. Bir bakalım ama taşmıyor ya. Bayağı ıssız bir yer burası. Kuş uçmaz, kervan geçmez diyor ya. Köy, köyün birisi ileride. Burası normal şey yolu. Ee, iyi, güzel. Burada dinlenirim ya biraz. Molayı burada yapacağız. Bir saatlik bir yolum vardı işte malı boşalttığım yerden itibaren. Geceyi burada geçireceğim. Bu kadar da ıssız bir yerde uzun süredir böyle bir gece geçirmiyordum. Böyle sessiz bir yerde. İlk olacak. Sabah muhtemelen bu kapıyı açarken beni de uyandıracaklar. Hani içeri gir falan diye. Dörtleri kapatalım. Arabayı stop edelim. Yoldan taşmıyoruz zaten. Etrafı bir toparlayayım. Ondan sonra yemek aşamasına geçeceğim. Arkadaşlar bugünüm böyle geçiyor. Sabah uyandığımda da tekrar başlatırım zaten kamerayı. Yemek faslına geçelim. Yine menüde makarna var.
Ayrılık bu alnıma yazılır, kader olur. Haklısın git siyah inci, böyle aşk mı olur? Ayrılık bu alnıma yazılır, kader olur. Haklısın git siyah inci, böyle aşk mı olur? Seni seve seve, çok seve seve seviyorum. Seni bile bile, çok bile bile bilmiyorum. Seni seve seve, çok seve seve seviyorum. Seni bile bile, çok bile bile bilmiyorum. Havalandın yar, yaralandım yar. Bu nasıl sevda, ay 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 ay, kala kaldım yar. Havalandım yar, yaralandım yar. Bu nasıl sevda, ay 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 ay, kala kaldım yar. Seni seve seve, çok seve seve seviyorum. Seni bile bile, çok bile bile bilmiyorum.
Geçerken aracı kenara çekti. Bu da saygıdan dolayı konvoy geçişlerinde hareket etmenin yasak olduğunu söylüyor. Aile reisinin aylık ortalama elli bin Burundi frankı kazandığı sekiz kişilik bir ailenin bir ay boyunca tüketeceği bir